Merhaba, ben Dilara. Bugün sizlerle başarısız oturum açmayı deneyeceğiz. Bu senaryo birinin hesabınıza yetkisiz girmeye çalışıp çalışmadığını tespit etmek için kullanılır. Öncelikle bilgisayarı kilitleyelim. Birkaç kere farklı yanlış şifre girelim. Tamam. Şimdi de doğru şifreye girelim. Burada olay görüntüleyicisini açıyoruz. Burada güvenliğe tıklıyoruz. Burada filtreleme uygulayabiliyoruz. Bizim aradığımız olay kimliğini buraya yazacağız. 4625. Evet. Az önce yanlış girdiğimiz şifreler burada gözüküyor. 3 kez denemişiz aynı saat içerisinde. Daha önce denediğim de vardı burada. Buradan olay özellikleri deyip burada log detaylarını görebiliriz. Bu şekilde log detayları. Hangi kullanıcının girdiği de burada gözüküyor. Bu şekilde. Burada. Hesap adı burada gözüküyor, Dilara Bebek diye. Eğer bir saldırı olsaydı ağ üzerinden, bu saldırganın IP'si de şurada gözükürdü. IP adres diye yazıyor. Biz şu an bilgisayara yerelden bağlandığımız için bu şekilde gözüküyor. Ama bir ağ üzerinden bağlansaydık burada gerçek IP adresimiz yazardı. Şu an yerelden bağlandığımız için herkese böyle gözüküyor. Ama bir ağ üzerinden bağlansaydık şu an bulunduğu IP adresi görünürdü.
Benim senaryo 1'de anlatacaklarım bu şekilde. Öncelikle log detaylarını burada gösterdim. Hangi kullanıcının girdiği burada görünüyor. Üçüncü olarak IP adresi de burada görünüyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Senaryo 2. Uygulama çökmesi. Bu senaryo yazılımlar neden çöktüğünü anlamamızı sağlar. Burada bir kod yazdım. A eşittir 10, B eşittir 0, C ise A bölü B. Burada sıfıra bölme hatası var ve çalıştırınca program çöker. Görüldüğü gibi hata aldık. Hemen olay görüntüleyicisine gidelim. Burada Windows uygulama, burada filtreleme yapalım. Bunun için ID'miz 1000. Evet, saat 23.04.40. Az önce aldığımız hata burada gözüküyor. Burada özel durum kodumuz yazıyor. Yani hata kodumuz bu. Bu hatamız sıfıra bölme hatasından kaynaklanıyor. Yani bir tam sayı sıfıra bölemediğimiz için kaynaklanıyor. Senaryo 2 bu şekildeydi. Senaryo 3. Dosya silme denetimi. Bu senaryoyla bir dosyanın kim tarafından ne zaman silindiğine kolayca erişiriz. Öncelikle yeni bir dosya oluşturalım. Klasörümüzün ismi gizli veri. Buradan özellikler, güvenlik, gelişmiş denetimden ekle diyoruz. Sorumlu seç. Burada yazıyoruz. Adları denetle diyoruz. Böyle altı çizili oldu. Tamam diyoruz. Buradan tümünü seçiyoruz.
Bunları kaldırıyoruz. Sil ve alt dosyaları sil yapıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Tamam. Tamam diyoruz. Şimdi bu gizli verimizin içine bir tane metin dosyası ekleyelim. İçine katalım. Sonra bunu tamamen silebiliriz. Siliyorum tamamen. Olay görüntüleyicisine giriyorum. Windows, güvenlik. Burada filtrelemeye tıklıyorum. Kimlik ID, kimliğimizi yazıyoruz. 46 63. Tamam diyoruz. Burada az önce yaptığımız silme işlemi gözüküyor. Olay özelliklerine bakarsak kim tarafından silindiği, user ID'si, her şey gözüküyor. Kimliği, hesap adı, burada işlem bilgileri var. Erişimler var. Erişimin ne tür olduğu gözüküyor. Bir silme işlemi yapıldığı gözüküyor. Senaryo 3 bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.